Selamün aleyküm arkadaşlar. Anadolu Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sahura özel sütlü çörek yapacağım. Tarifini veriyorum. Malzemelerim: bir miktar unum var. Yarım paket margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak ılık sütüm var, bir bardak ılık su, bir tane yumurtam, iki tatlı kaşığı şekerim var, bir tatlı kaşığı da tuzum var, bir pakette mayam var. Şimdi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz yapmaya şimdi. Mayamızı ilave ediyoruz. Şekerimizi katıyoruz. Pamuk gibi. Sütümüzü ekliyoruz. Margarinimizi koyuyoruz. Zeytinyağımızı ekliyoruz, sıvı yağımızı. Şimdi unumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu koyuyoruz şimdi. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ona göre koyacağız unumuzu. Yoğurmaya başlıyoruz hamurumuzu. Sahurda yemeğe çok güzel, pamuk gibi. Siz de deneyin, <clears throat> bana hak vereceksiniz. Evet, hamurumuz kendini toparladı. Gayet güzel. Bu kıvam alana kadar ununu koymaya devam ettik. Bakın, ele yapışmayan bir hamur. Yumuşacık, güzel. Şimdi tepsiye koyacağız bunu. Tepsi mayası yapacağız tepside. Tepside mayalandıracağız bunu şimdi. Gayet güzel oldu. Tepsimize alıyoruz hamurumuzu, ortasına mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerini bezle örtelim. Temiz bir bezle örtüyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Bir kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım hamurumuzu. Evet arkadaşlar. Tepsi poğaçamız mayalandı tepside. Şimdi şeklini veriyoruz. Gördüğünüz gibi puf puf çok güzel kabardı.
Çok harika. Gece sahurda çok güzel oluyor. Lezzeti de çok güzel. İnanın kendi gibi, görüntüsü gibi. Sahurda yemek için çok güzel bir poğaça. Tepsi poğaçası. Tane tane uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde tepsiye mayalandırın. Yumurtaya bandırıyoruz. Yumurta sarım var bir tane. İçine de az bir şey zeytinyağı koydum, karıştırdım. Şimdi şeklini veriyoruz poğaçamızın. Evet, şeklini verdik arkadaşlar. Şimdi üzerine susam çörek otu döküyorum. on beş dakikada böyle tepsi mayası olacak. Tepside mayalandıracağız on beş dakika. Sonra fırına verip pişireceğiz. Evet, poğaçamız pişti. Tepsi poğaçamız. Şimdi size tabakta sunumunu göstereceğim. Nasıl yumuşak olduğunu. Şimdi kalsın. Tepsi poğaçam pişti. Yemeğe hazır. Pamuk gibi oldu poğaçam. Gayet güzel. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.